Arkadaşlar selamlar, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz, beni yakından takip eden dostlar zaten çok iyi bilir. Her ay düzenli olarak Türkiye ve dünya için yaptığım astrolojik öngörüler var. Gün gün, saat saat gökyüzünde ne oluyorsa onun yeryüzündeki yansımalarını sizlere anlatıyorum. Ve bugüne kadar yaptığım her öngörü, hiç abartmadan söylüyorum, tarih vererek, gün vererek söylediğim şekilde birebir yaşandı. Hatta şu an Temmuz ayının başındayız. Ayın ilk haftasında söylediklerim neredeyse hepsi an itibariyle yaşandı. Temmuz videom hala kanalda izleyebilirsiniz, izlemeyenler. Ama şimdi daha derin bir özel çalışmaya başlıyoruz. Bu kez bu öngörüleri bireylere indiriyoruz. Yani artık genel değil, kişisel. Sana özel. Artık her ay sadece Türkiye için değil, senin kendi hayatın için hazırlanmış bir aylık yol haritası sunuyorum arkadaşlar. Bu yeni danışmanlık türünde sadece senin doğum haritana göre o aya özel hazırlanmış yazılı bir analiz gönderiyorum. Bu analizde neler var? Bunları kısaca anlatayım. Ay boyunca yaşayacağın dikkat çeken günler. Hangi konularda fırsat var? Hangi günlerde dikkatli olman gerekiyor? Aşk hayatın, maddi konular, ailevi meseleler, iş hayatın. Merkür retrosu, tutulmalar, ay fazları gibi gökyüzü olayların tam senin haritana göre etkisi. Ayrıca spiritüel olarak seni büyüten dersler ve ruhsal yönelimler. Her haftanın hatta her günün ayrı ayrı değerlendirilmesi ve en güzeli önceden bilip ona göre hazırlanmak. Bu danışmanlık PDF formatında hazırlanıyor. İstersen tek ay, istersen 3 ay ya da yıllık olarak da alabilirsin. Her ay başında sana özel hazırlanıyor. Başka kimseyle paylaşılmıyor. Sadece sana ait bir astrolojik harita kılavuzu gibi düşünebilirsin. Bu danışmanlık türüyle ilgileniyorsan WhatsApp hattıma aylık kişisel öngörü danışmanlığı hakkında bilgi almak istiyorum yazman yeterli. Sana tüm detayları hemen göndereceğim. Unutma, gökyüzü sana sinyal gönderiyor ama o sinyali anlayabilmek için doğru frekansı duyman lazım. İşte bu çalışma tam da o frekansı sana getiriyor. Şimdi sevgili dostlar konumuza başlayalım. Bugün anlatacaklarım ne bir tahmin, ne de bir temkinli bir uyarı. Bu bir teşhis. Çünkü biz şu an gökyüzü ile yeryüzü arasında o görünmez iplerin titrediği bir eşiğe geldik. Ve bu sefer sessiz değil bu geçiş. Bu sefer gökyüzü tokat gibi konuşuyor. Tam kalbin ortasına vuran bir çağrı gibi. Bugün size 19 Temmuz ile 21 Temmuz 2025 tarihleri arasında 3 gün için konuşacağım arkadaşlar. Bu 3 günü anlatacağım. Evet, sadece 3 gün. Ama bu 3 gün sıradan bir hafta içi değil. Bu 3 gün susturulmuş seslerin yankıya döndüğü, bastırılmış duyguların patlamaya dönüştüğü, milyonlarca insanın içinde aynı anda bir şeyin koptuğu zaman dilimi. Gökyüzü açık açık bağırıyor. Bak dikkat et, şimdi olacak. Ben de size diyorum ki bu 3 gün Türkiye Cumhuriyeti halkının kolektif sabrının çatırdayacağı yer olabilir. Bugün her evde aynı sorular dönüyor. Bu gidiş nereye? Kim konuşacak? Kim dur diyecek? Gökyüzü bu sorulara öyle bir cevap veriyor ki susmak mümkün değil. 19 Temmuz'da Merkür Retro'ya giriyor ve Merkür zihni temsil eder. Yani kafalar karışacak, bilgi karışacak, doğru ile yanlış yer değiştirecek. Olanla anlatılan, verilenle alınan, söylenenle yaşanan arasında koca bir duvar oluşacak. Ve bu duvarın içinden halkın sesi yankılanacak. Ama bu yankı bir sitem değil artık. Bu bir çarpışma. Şimdi Türkiye'nin doğum haritasına bakalım. Ay 29 derece 55 dakika İkizler Burcu'nda. Bu ne demek? Halkın, milletin iç sesi, ruh hali, duygusal sabrı, psikolojik eşiği o haritada tam olarak 29 derece 55 dakikalık bir noktada vuruyor. Ve 21 Temmuz 2025'te Uranüs 0 derece 0 dakika İkizler Burcu'na giriyor. Bu ikisinin arasında sadece 0 derece 5 dakikalık bir fark var. Sadece 5 dakika. Bu astrolojik olarak tam kavuşumdur. Ama bu sıradan bir kavuşum değil. Bu halkın üstüne devrim gibi gelen bir uyarı enerjisidir. Bu artık içten geçenin değil, dışarıdan taşanın sesi haline gelmiştir. Bu artık sabredememek, artık kandırılamamak demektir. Çünkü Merkür Retrosu'yla açıklamalar geri teper. Çünkü Uranüs Ay'la bu derecede hassas bir temasa giriyor. Halk patlar. Bu kadar açık. Şimdi size kimse bir şey olabilir demesin. Çok net söylüyorum. Bu tarihlerde halk psikolojisi kırılır. Sosyal medya çalkalanır. Gençler susturulamaz. Ekonomik kriz sadece rakam değil, insanların cebine değil, vicdanına da değer. Bir gecede kurun fırıldağı sabah uyandığımızda ne oldu dediğimiz sabahlar yaşanabilir. Ve bu millet o sabah sadece uyanmakla kalmaz.
Ayağa da kalkabilir. Şimdi diyeceksiniz ki Asaf abi bu kadar emin konuşuyorsun da bu kadar net dayanağın ne? Dayanağım senin doğum haritan arkadaş. Türkiye'nin doğum haritası. Güneşin, Ayın, Uranüs'ün, Merkür'ün konuştuğu yerde ben susmam. Ben size daha önce de söyledim. 6 Şubat'ta olacakları söyledim. İran, İsrail hattındaki kıvılcımı söyledim. Enflasyon verilerinin yalan olacağını, halkın buna tepki vereceğini söyledim. Şimdi tekrar söylüyorum. Bu 3 gün 2025 yılının kırılma eşiğidir. Kimse yanlış anlamasın. Bu halk hain değil. Bu halk sabırlı. Ama sabır dediğin şey sonsuz değildir. Gökyüzü sabrının sınırını çizer ve biz o sınırın tam kenarındayız. Bu videoda sadece astroloji anlatmayacağım. Bugün 3 farklı cephede bu kırılmanın halk üzerindeki etkilerini anlatacağım. 1. Ekonomi, 2. Gençlik ve eğitim, 3. Medya ve bilgi düzeni. Her biri bir bomba gibi ama merkeze hep aynı soruyu koyacağım. 19-21 Temmuz arasında halk neden çatlayacak? Ne olacak da susan susmayacak? Dönen dönmeyecek, uyuyan uyanacak. Bu videoda hepsini tek tek konuşacağız. Dinleyin, herkesin anlayacağı, çocukların bile evet bu anlatılan biziz diyeceği şekilde anlatacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar bu videonun başında ne söyledik? Uranüs Türkiye'nin natal ayının çok yakın bir dereceyle temasa geçiyor. Ve işte burada bazıları çıkıp şöyle diyebilir. Ama ay 29 derece 55 dakika ikizlerde. Uranüs ise 0 derece 0 dakika ikizlerde. Arasında 29 derece fark var. Bu nasıl kavuşum olabilir? Bu cümle kulağa mantıklı gibi gelir. Çünkü astrolojiyi sadece burç isimlerinden ibaret zanneden, dereceleri gözüyle değil kafasıyla okuyamayan bir kişi bunu söyleyebilir. Hatta sadece merak eden bir takipçi değil, kendine astrolog diyen, YouTube kanalı olan, her söylediğim çıkıyor diyen ama hiçbir söylediği çıkmayan bazı meşhur isimler de bu hataya düşüyor. Algı oluşturuyorlar ama bilgiyi sakat anlatıyorlar. Kavramları ezberlemişler ama sistemin nasıl çalıştığını bilmiyorlar. İnsanların kafasını karıştırıyorlar ama astrolojik olarak doğru bilgi vermiyorlar. Şimdi 0 derece ile 29.55'in arasında 29 derece var diyen bazı astrologların zat-ı şahanelerine anlatayım. Zodyak çemberi 360 derecelik bir dairedir ve her burç 30 dereceye sahiptir. Sıralama nettir. Koç'tan başlar, balıkta biter. Her burç 0 derece 0 dakikadan başlar, 29 derece 59 dakikaya kadar gider. Şimdi Türkiye'nin doğum haritasında ay 29 derece 55 dakika ikizlerde. Bu ne demek? İkizler Burcu'nun sonuna, tam çıkış noktasına gelmiş. Bir sonraki dakika geçtiğinde artık Yengeç Burcu'na geçmiş olacak.
Aynı gün Uranüs 0 derece 0 dakika İkizlere giriyor. Yani İkizler Burcu'nun tam başına. Buraya dikkat et. İkisi de İkizler Burcu'nda. İkisi de aynı element, aynı burç, aynı temada. Ve aralarındaki fark sadece 0 derece 5 dakika. Yani 5 yay dakikası. Bu fark teknik olarak kavuşum değil, tam kavuşum demektir. Astrolojide kavuşum açısı iki gezegenin aynı noktaya 8 derece kadar yaklaşmasıyla başlar. Ama özellikle jenerasyon gezegenlerinde Uranüs gibi orb sınırı çok daha dar tutulur. En etkili kavuşumlar 1 derece içinde olur. Hele ki bu fark 0 derece 5 dakika ise bu etkiler sadece tetiklemez, delip geçer. Hele bu kavuşum ay gibi halkı temsil eden bir gezegenle oluyorsa işte orada sadece astrolojik bir olaydan değil, sosyolojik olarak bir kırılmadan söz edebiliriz. Bakın burada çok önemli bir şey var. Uranüs burç değiştiriyor. Boğa'dan çıkıp ikizlere giriyor. Ve burç geçişleri zaten kendi başına büyük bir sıçrama oluşturur. Yani gökyüzü bize diyor ki yeni bir sayfa açılıyor. Ama bu sayfa öyle yumuşak açılmıyor. Bu sayfa milletin kalbinin üstünden geçerek açılıyor. Türkiye'nin ayı neredeyse 100 yıl önce çizilmiş bir halk ruhunu temsil eder. Ve Uranüs oraya geldiğinde sakin kalamam enerjisi verir. Bu yüzden burada kavuşum var mı yok mu tartışması bir teknik mesele değil, bu bir farkındalık meselesidir. Kavuşumun ne olduğu efemerisle sabittir ama bu ne anlama geldiği sezgiyle anlaşılır. İşte biz burada o sezgiyi konuşuyoruz. Ben burada teknik astrologluk oynamıyorum ama bildiğimi de eğip bükmüyorum. O yüzden laf kalabalığı yapıp kavuşum yok ki diyenlere itibar etmeyin. Onlar zaten bu tür kırılmaları anlamaz. Onlar gökyüzünü rakamla okur ama milletin yüreğini anlayamaz. Biz de burada neye bakıyoruz? Etkiye ve bu etki kavuşumun en net hali. Şimdi bu bilgiyle birlikte önümüzdeki 3 günün gerçek karşılığını konuşacağız. Çünkü bu sadece gökyüzünün matematiği değil, aynı zamanda Türkiye'nin içinden geçeceği gerçek bir sarsıntının habercisi. Ve bu sarsıntının ilk çöküşü nerede başlar biliyor musunuz? Cebimizde. Şimdi geldik işin en can yakan yerine. Ekonomi. Yani insanların evine giren ekmeğe, cüzdanına, faturasına, borcuna. Çünkü gökyüzü sadece enerji vermez. Cebini de vurur. Ve ben şunu söyleyeyim kardeşim. 19 ile 21 Temmuz arasında bu ülkede öyle bir ekonomik kırılma yaşanabilir ki bu artık zamla falan açıklanmaz. Bu halkın boğazını sıkmak gibi bir şey olur.
Ve biz bunu gökyüzünden görüyoruz. Nasıl mı? Bak şimdi anlatıyorum. Merkür geri gidiyor. Yani bilgi ters dönüyor. Rakamlar, açıklamalar, bakanın yüzü, TÜİK'in verileri, ekranlara çıkan ekonomistlerin saçmalıkları. Hepsi ters dönmeye başlıyor. İnsanlar kafayı kaldırıyor ve diyor ki yahu bu söylediklerinizle yaşadıklarımız aynı değil. Çünkü artık halkın cebindeki delik büyümüş, yama tutmuyor. Ve bu sırada Uranüs ayın tam arkasına geliyor. Yani halkın ruhuna temas ediyor. Devrim gibi bir çarpışma bu. İçsel bir sabır noktası kopuyor arkadaşlar. Şimdi ben sana soruyorum, eğer 19 Temmuz'da açıklanan bir karar, örneğin akaryakıta %30 zam gibi bir şey gelirse ne olur? Eğer 20 Temmuz'da döviz bir günde 3 lira artarsa, dikkat edin, 20 Temmuz'da döviz bir günde 3 lira artarsa ne olur? Eğer 21 Temmuz'da bir gecede doğalgaz zammı, elektrik kesintisi üstüne yeni bir ek vergi açıklanırsa ne olur? Bak kardeşim, bu halk öyle 3 kuruş için sokaklara dökülmez. Ama onuru kırılırsa, yani aklıyla dalga geçilirse o zaman mesele başka yere gider. Ve bu dönemde öyle bir şey olacak gibi de görünüyor. Ben sana uyarımı yapayım. 21 Temmuz haftası boyunca Merkez Bankası'nın bir hamlesi, hükümetin tasarruf adı altında açıklayacağı yeni bir ekonomik plan ya da zam paketleri çok sert bir tepkiyle karşılanabilir. Çünkü halkın kafasında şu oluştu artık. Ben bu sistemin kölesiyim. Çalışıyorum ama geçinemiyorum. Aldığım maaş maaş değil cezadır. İşte bu duygu patlaması gökyüzünde Uranüs'ün Ay'la kurduğu kavuşumun tetikleyicisidir. Bak açık açık konuşayım. Bu tarihlerde yapılacak herhangi bir ekonomik açıklama eğer içten değilse, eğer halkı değil sadece bürokrasiyi ve rantı koruyorsa bardağı taşıran son damla olur. Yani bu 3 gün sadece ekonomik değil, psikolojik yıkımın da başlangıcıdır. İnsanlar artık ben bu ay neyi ödemeyeyim sorusunu değil, ben bu sistemden nasıl çıkarım sorusunu sormaya başlayacak. Ve bu soruyu soran insan artık yönetilemez hale gelir. Yönetilmek istemez. Açık konuşacağım. Eğer bu dönemde asgari ücretle ilgili bir geri adım olursa ya da maaş artışı yapılmaması yönünde açıklamalar yapılırsa bu durum iktidarın tabanında bile kırılmalara yol açabilir. Çünkü artık mesele parti değil, ekmek meselesi. Çünkü her evde bir işsiz, her evde biri kredi batağında, her evde biri dayanamıyorum noktasında.
Ve şunu unutma, gökyüzü Yengeç burcunda değilken bile milletin evine bakar. Bu kavuşum, bu kırılma ikizlerde oluyor. Yani bilgiyle, açıklamayla, haberle, sözle patlar. Bir bakanın tek bir cümlesi sosyal medyada yayılan bir belge, sahte de olsa gerçek de olsa bardağı taşırır. Çünkü halk zaten kırık ve kırık olanın üstüne bastığında sadece çatlamaz, dağılır. O yüzden güzel kardeşim, sana ekonomi kötüleşecek demiyorum. Bu zaten bilinen bir şey. Ben sana halk artık kandırılamaz diyorum. Ve bu kırılma 19-21 Temmuz arasında cebine değil ruhuna vuracak. O yüzden bugünden hatırlatıyorum. Bu tarihlerde açıklanan ekonomik kararlar sadece bütçeyi değil, sokaktaki insanın ahlaki ve psikolojik sınırını da belirleyecek. Ve bu sınır aşılırsa hiçbir şey eskisi gibi kalmaz, benden demesi. Şimdi geldik bu kırılmanın ikinci cephesine. Gençlik, eğitim sistemi, üniversiteler, okullar ve hepsinden öte bu ülkenin sessiz kalan ama her şeyi gören çocukları. Şimdi sana soruyorum. Bu ülkede kaç genç ne okuduğunu biliyor? Kaçı geleceğinden emin? Kaçı bu sistemin içinde ben varım diyebiliyor? Ben sana söyleyeyim, çok az. Ve bu az oranı 19-21 Temmuz'da birdenbire patlayacak gibi duruyor. Çünkü gökyüzü gençliği dürtüyor. Ve bu dürtü şu cümleyle geliyor. Sustum ama unutmadım. Bu jenerasyon ne klasik muhalefeti dinliyor, ne iktidarın söylemine güveniyor. Bu çocuklar başka bir şey istiyor. Adalet, dürüstlük, netlik ve 19-21 Temmuz arasında gökyüzü bu kuşağı hadi diye dürterse hiç beklemediğiniz yerden çok ciddi bir dalga çıkabilir. Bak şimdi Uranüs İkizler Burcu'na giriyor. Ne demek bu? Zihin burcu, gençlik burcu, eğitim, ulaşım, bilgi. Genç insanların kafasındaki kaos. Bu transit başladığında özellikle üniversitelerde gençliğe yönelik sistemde ciddi bir rahatsızlık su yüzüne çıkar. Bu bir sınav iptali olabilir. Bir KYK borcu affı tartışması olabilir. Bir üniversite bölümü kapanması ya da bir okulla ilgili bir skandal olabilir. Hatta bu sadece MEB ile ilgili değil, sosyal medyada da dolaşan bir öğretmen videosu, bir lise öğrencisinin maruz kaldığı adaletsizlik, bir genç kadına yapılan sokak müdahalesi, bunlardan biri yeter. Çünkü Bu nesil duygusal barajını tutmuyor. Artık taşma eşiğine gelmiş durumda. Bu gençlik artık susmuyor ama bağırarak da konuşmuyor. Onlar ellerinde telefonla, canlı yayınla, delil toplayarak, hashtag açarak mücadele ediyor. Ve bu dijital isyan bir kere başladığında ne medya susturulabilir ne de devlet baskısı. Çünkü mesele artık siyasi değil, varoluşsal hale geliyor. Genç benim geleceğim yok dediği anda sen ona diploma veremezsin, umut veremezsin. Çünkü sistemin ona sunduğu şey sadece yeni bir sınav değil, eski bir hayal kırıklığı ve çocuk o hayali artık taşımıyor. Şunu net söyleyeyim, bu jenerasyonun kırılması öyle klasik yöntemle olmaz. Bu nesil örgütlü değil ama organize, dağınık ama bilinçli. Bugün kafede sessizce oturup kahve içen çocuk ertesi gün meydanda elinde telefonla canlı yayın yapabilir. Çünkü onların hareketi yukarıdan değil içeriden başlıyor. Onlara emir gerekmez. Onlara sadece bir kıvılcım yeter. Ve gökyüzü bu kıvılcımı verecek gibi görünüyor. Eğer bu dönemde bir üniversitenin kapatılması, bir burs kesintisi, bir sınav sisteminde şaibe ya da bir öğrencinin tutuklanması gibi bir olay yaşanırsa bu isyan örgütlenmez bile, kendiliğinden yayılır. Ve sistem hala bu nesli 2000'lerin gençliği gibi zannediyor. Hala pankart taşıyan, slogan atan çocuklar sanıyor. Ama bu çocuklar artık kalemle değil, kamera ile savaşıyor. Telefonla, anlık görüntüyle, dijital hafızayla konuşuyor. Ve onların hafızası devletin unuttuğu her şeyi arşivliyor. O yüzden bu neslin çıkışı sadece bir protesto değil, bir hafıza patlaması olabilir. Çünkü onlar unutmadı. Sadece zamanını bekliyor ve şimdi o zaman geliyor olabilir. Ben sana şunu söyleyeyim. Bu ülkede gençliğin kolektif hafızası bu Temmuz'da tetiklenirse o gençler artık sadece eğitim istemez. Onlar düzeni sorgular. Onlar sistemin çürümüşlüğünü parmakla gösterir. Ve bu hükümet, bu muhalefet ya da başka bir figür, hiçbiri onları kontrol edemez. Çünkü kontrol edemedikleri bir nesil geliyor arkadaşlar. O yüzden 19-21 Temmuz arası sadece ekonomi değil, eğitimde de büyük bir eşik olabilir. Bu gençler şu zamana kadar siyasi değilim abi diyen, ben karışmam diyen ama içeriden yanan bir nesil arkadaşlar. Ve onlar konuştuğunda sadece siyaset değil, tüm sistemin sahte duvarları çatırdar. Şimdi geldik kırılmanın üçüncü ve belki en sinsi cephesine. Medya kaos, bilgi kirliliği ve sistematik algı operasyonları. Çünkü ekonomi krizine girince gençlik uyanınca iktidarın refleksi bellidir. Bilgiyi kontrol etmek. Ve işte bu dönemde özellikle 19-21 Temmuz haftasında öyle bir atmosfer var ki Gökyüzü adeta saklanan şey açığa çıkacak diyor. Merkür retrosu başlamış. Ne demek bu? Haberler dönüyor. Bilgiler çarpıtılıyor. Yanlışlıklar düzeltilmeden yayılıyor. Ve halk artık duymuyor, görüyor. Görmüyor, hissediyor. Ve hisseden halk susturulamaz. Şimdi sana bir tablo çizeyim. 19 Temmuz sabahı sosyal medyada bir belge yayılıyor. Sahte mi gerçek mi bilinmiyor. Ama o belge diyor ki yeni seçim kararı geldi. Ya da başka bir versiyon. Devlet şu kadar para bastı, yeni vergi paketi geliyor. Hemen ardından 20 Temmuz'da başka bir dosya ortaya çıkıyor. Bu bir kamu kurumunun ihalesiyle ilgili şaibeli bir belge ya da bir siyasinin yaptığı gizli bir toplantının ses kaydı. Sonra 21 Temmuz'da haber siteleri kilitleniyor. Bazı içerikler sansürleniyor. Twitter'da trend olan etiketler siliniyor ve halk ne diyor biliyor musun? Yine mi? Çünkü halk daha önce susturuldu ama bu kez susturulma girişimi daha çok konuşulmaya yol açar. Çünkü artık herkesin cebinde bir kamera var. Herkes birer yayıncı ve yanlış bilgi bile doğru tepkileri tetikleyebilir. Çünkü halk artık bilgi doğru mudan çok bu neden saklanıyoru soruyor. İşte o sorunun cevabı yoksa sistem çöker. Merkür Retrosu dönemlerinde yapılan açıklamalar genellikle ya yanlış anlaşılır ya da zaten yalandır. O yüzden bu tarihlerde devletin yaptığı her açıklama halkta kuşku uyandırır. Resmi yalanlar, eksik cümleler, üstü kapalı ifadeler hepsi halkı daha daha da öfkelendirir. Hele bu dönem medyada şöyle şeyler görebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanı şöyle dedi ama bir saat sonra öyle demedi düzeltmesi gelir. Ya da bir bakan çıkıp böyle bir karar yok der, ertesi gün karar resmi gazetede yayımlanır. Bu çelişkiler halkı çıldırtır. Çünkü artık mesele yoksulluk değil, aldatılmışlık duygusudur. Ve unutma, gökyüzü ikizlerde yoğunken en büyük savaş bilgide olur. Bilgi savaşı, hakikat savaşı, algıyla gerçekliğin yer değiştirdiği bir ortamda doğruyu gören kişi artık susturulamaz. O yüzden bu tarihlerde sosyal medya erişimi kısıtlamaları, VPN aramaları, yalan haberlerle gündem saptırması çabaları artabilir. Ama bu çabalar geri teper. Çünkü halk bilgiyle değil, hisle karar vermeye başlar. O his kırıldığında sistemin hiçbir açıklaması ikna etmez. Ben sana çok net söylüyorum. 19-21 Temmuz arasında yayınlanacak bir haber, belki küçük bir bilgi kırıntısı tüm ülkenin ruh halini değiştirebilir. Ve bu sadece iktidarı değil, muhalefeti de sarsar. Çünkü Bilgi artık taraflı değil, tetikleyici olur. O yüzden bu bölümde uyarım nettir. Eğer bu tarihlerde devlet, medya, iletişim kanalları üzerinden manipülasyona giderse bu halkın en hassas yerine temas eder. Bu dönem susmak strateji değil, gaflettir. Bu dönem konuşmak cesaret değil, zorunluluktur. Ve şimdi geldik videonun sonuna ama aslında başlangıcına. Çünkü bu video bir kapanış değil, bir hatırlatma. Gökyüzü 19-21 Temmuz arasında bize sadece bir şey göstermeyecek. Bize bir şey soracak. Diyecek ki, bu kadar zamandır susuyorsun, şimdi ne yapacaksın? Ve biz o soruya cevap verirken sadece bir burcun, bir açının, bir gezegenin değil, kendi vicdanımızın etkisiyle konuşacağız. Çünkü bazen gökyüzü susar ama kalbin bağırır. İşte o sesi bastırmak değil, dinlemek gerekir. Bakın kardeşlerim, ben burada bir kehanet sunmadım. Ben burada bir tarafının borazanı da olmadım. Ama şunu biliyorum. Gökyüzü yeryüzüyle konuşur. Hele halkla, onun gerçek sesiyle konuşur. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin halkını temsil eden ayın üstüne Uranüs gibi bir gezegen geldiğinde bu sadece bir kavuşum değildir. Bu susanın dile gelmesidir. Bu bastırılanın patlamasıdır. Ve bu geri dönüşü olmayan bir sorgulamanın başlamasıdır. Çünkü bu halk artık sabrın son cümlesindedir. Çünkü artık kimse susanın yok olduğunu zannetmesin. Susan güç toplar. Ve bu gökyüzü bu gücün artık durmayacağını söylüyor. Ben size sadece ekonomi kötüleşecek, gençler sokağa çıkacak, medya karışacak demedim. Ben size bir kırılma geliyor dedim. Ve bu kırılma öyle bir şey ki üç ayrı alanda aynı anda çatlama oluşturabilir. Cebinizde, zihninizde ve kalbinizde. Ve üçü aynı anda kırılan bir insanı, bir halkı hiçbir sistem ayakta tutamaz. O yüzden bu video sadece sizi bilgilendirmek için yapılmadı. Bu video gökyüzünden gelen uyarıyı yere indirmek için yapıldı. Ben burada ezber bozuyorum. Bu videoda gökyüzü ne diyor diye değil, gökyüzü bize ne yaptırmak istiyor diye sordum. Çünkü gerçek astroloji kaderi anlatmak değil. Gerçek astroloji kaderi fark edip o farkla hayatı değiştirmektir. Bugün bu videoyu izlediysen artık o fark sende var. Artık sen o eski sen değilsin. Ve şimdi senden bir ricam var. Bu bilgiyi kendine saklama. Çünkü uyanan bir kişi sadece kendini değil, çevresini de kurtarır. Bu videoyu paylaş, gönder, tavsiye et. Belki senin bir cümleyle geçiştirdiğin bu anlatım bir başkasının kırılma noktası olur. Belki senin duyduğun bir gerçeği bir başkası ilk defa senden duyar. Bir kişi daha uyansa, bir kişi daha fark etse bu sistemin ağırlığı bir adım daha sarsılır. Ve son olarak şunu unutma.
Bu gökyüzü hepimize bir şey söylüyor ama duyanla duymayan arasındaki fark harekete geçmekten geçer. Gerçek değişim içeride başlar. Korkmadan, eğmeden, saklamadan konuşmalara başlar. Çünkü en büyük devrim kalpte başlar. En karanlık anda bile hakikati duyan biri varsa umut bitmez arkadaşlar. Hatırlayın, bıraktığınız an başlayacaksınız. Allah'a emanet olun.